Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar dört yüz abone sonucumun e, yani sonuçlarını atacağım arkadaşlar dört yüz abone çekilişimizin. Öncelikle şu videoyu durdurmak istiyorum. Sonra arkadaşlar paylaş diyorum ve bağlantıyı kopyala diyorum. Ve Chrome'a gidiyorum arkadaşlar. YouTube videosu linkini buraya yapıştırıyorum ve Get YouTube Comments diyorum. Ve şu an yorumlar yükleniyor arkadaşlar. Şu reklamları bir kapatalım. Tamam, reklamları kapattım ve otuz kişi katılmış arkadaşlar. Start diyorum ve kazananı şu an seçiliyor arkadaşlar, kazanan. Bakalım kazanan H S N D M R C kardeşimiz demiş ama ne demiş burada? Kanalında on abone çekilişi var, istersen katıl demiş. Yani başka bir kazanan seçeceğiz o yüzden. Çünkü katıldım yazmamış. Şartlarda katıldım yeri var da. Yani katıldım yazman gerekiyordu. O yüzden tekrardan çekiyorum. Winner Mehmet Gaming kardeşimiz demiş. Ee, üstüne basalım. Şu an gidiyor yorumlara. Evet, kazanan arkadaşımız bu arkadaşlar. Şimdi buna on beş abonesini göndereceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Ve on beş abonesini gönderip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abonelerini gönderdim arkadaşlar. Siz de böyle çekilişlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu videoda bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.